Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi yanıma Yunus'u aldım arkadaşlar. Yunus'la birlikte, yani takipçimle birlikte VS atacağız arkadaşlar. Bugün Yunus'tur. Şunu al Yunus ve öldür. Arkadaşlar tamam, çok bağırdım şu an. Bu arada benim skorum tam şu an üstümde arkadaşlar. 2 parlıyor, Yunus'unki de 1 arkadaşlar, zaten onunkini de görüyorsunuz. Neyse, selamünaleyküm. Bir saniye, bir saniye, yanlış yaptım. Şunu al. Ve evet, yine aldım arkadaşlar, 4 oldum gördüğünüz gibi tam kafamın. Aynen arkadaşlar, tam kafamın üstünde şu an. Neyse arkadaşlar. Uzun zamandır, hatta 2 haftadır 3 haftadır video gelmiyordu arkadaşlar. Kulaklığım bozulduğu için video çekemiyordum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şöyle dönmemin şerefine deli gibi bir like bekliyorum. Bir daha abone olsanız moralim gerçekten çok güzel olur. Çok yerine gelir arkadaşlar. Çünkü 2-3 haftadır dediğim gibi video gelmiyordu ya arkadaşlar. O 2-3 haftadır yani kanalın aktifliği çok ama çok fazla düştü. Gerçekten moralim bayağı düştü arkadaşlar. Şöyle abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Böyle her gün video atmaya devam ki arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Her gün videolar geliyor arkadaşlar. İçerik önerinizi de yazın ya. Bu arada 10'a 1 oldu arkadaşlar. 10 vs 1 yani, yok öyle bir şey değil. Al bakayım şunu al. O ıska ıska Yunus. Hayır bir dakika. Bırakmayalım, bırakmayalım. Çok güzel kaçtı, tamam. Hakkını yemeyelim. Gerçekten çok güzel kaçtı. Al bakayım. Çok iyi, ölmedi. Çok iyi bir ultiydi ama ölmedi. O zaman şuna. Allah Allah arkadaşlar, ben bırakıyorum ölmüyor. Bu arada video çekemememin sebebini söylemedim arkadaşlar. Video çekemememin sebebi çok güzel vurdu. Kulaklığım bozulmuştu. O yüzden video çekemiyordum arkadaşlar. Bu arada beni bir kez daha vurursa alıyor biliyor musunuz? Acaba ne yapıyordu? El mi veriyordu? Arkadaşlar bir saniye Yunus, Yunus sakin ol Yunus. Bu arada sesli olarak konuşabiliriz de arkadaşlar, güzel bir like patlaması yaparsanız. Sesli olarak Yunus'la konuşarak vs atabiliriz. Güzel bir like. Her şey like'ınıza ve abonenize bağlı ve 13'e 1 olarak gördüğünüz gibi yendik arkadaşlar. Tamam, ilk maçımız böyleydi. 3 maç atacağız. Zaferi aldık arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geldik. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Hızlıca bakalım, şuradan bir uçmayalım ya, uçmayalım. Al Yunus, al Yunus şunu. Keşke basmasaydım. Bir dakika, bu geçiyor mu? Bunun bir süresi var mı? Süresi olmasın lütfen. Arkadaşlar. Süresi yok galiba, tamam. Al Yunus, al Yunus. Çok iyi arkadaşlar. Ben Piper'da proyum ya. Arkadaşlar 3-0 yenersem gerçekten çok güzel olacak. Şöyle ultime hop. Al bakayım, yok ulti olmadı. Ulti olmadı ama şunu tut. Evet çok iyi oldu. Hatta Yunus'un rampasından uçacağım. Yok olmayacak, yiyeceğim. Olmadı ama öldürdü. Neyse, çok saçma bir şey yaptım zaten arkadaşlar. 6-6 mı? Bir dakika arkadaşlar. Yunus beni iki kez vurdu, hemen 6 oldu. Dur Yunus, sakin Yunus. Yunus dur Yunus. Arkadaşlar şunu sen bir al. Çok iyi. 1200 can.
Onun da aksesuarı var. Yunus aksesuarlarını sona saklıyor galiba. Benim bir tane kaldı. Yunus'un iki tane var galiba. Aynen. Mesela şu an bir tane basabilir. Acaba yok mu? Aa, aldık, 9-6 oldu. Çok iyi arkadaşlar. Zaten her seferinde elimle gösteriyorum ama tam kafamın üstünde arkadaşlar. Yukarı baksam onu göreceğim yani. O zaman şöyle aksesuara bastık ve bunu da bastık, tam ulti atacakken 11'e 6 oldu. Daha 40 saniye var. Bakalım uçacağım. Sen de uçacaksın. <laughs> Biliyordum. Biliyordum bunu. İlk ben vurdum. İlk sen öleceksin. Tamam. Arkadaşlar çok iyi, zaten bir tane de ıska yaptı. Şu an 20 saniye kaldı. 13'e 6 arkadaşlar. Bu eli de aldık diye düşünüyorum. Zaten buradan kaybedersek yuh artık bize. Hayır dur. Yanlışlıkla emoji attım. Aa, kullandı. Iska ihtimali yok. Aa, varmış. Al şunu. Arkadaşlar Piper'da proyum ya. Gerçekten Piper'da bayağı proymuşum. Bu arada sesim nasıl geliyor arkadaşlar? Hani video çekemiyordum ya, kulaklık arkadaşlar, yeni bir kulaklık aldım. Şu an sesim nasıl geliyor mutlaka yorumlar kısmına yazın ve havada bitirdik arkadaşlar. Bakın şu 2-0 yapmamın şerefine bir like'ınızı bir abonenizi alırım. Bu videoda çok söyledim like atın abone olun diye ama gerçekten geri dönmemin şerefine şöyle güzel bir abonelik patlatın be. Arkadaşlar hadi Mert ailesiyseniz yaparsınız bunu. Güzel bir abonelik. Mesela şu videodan sonra şöyle 3 abone gelirse gerçekten güzel olur. 3 abone aslında. Oo, bir dakika bir dakika. Sıkıntı Yunus. Yunus acayip oynamaya başladı. Yargı modu açtı. Bir saniye. Sen şunu al Yunus. Bir de şunu al ve öl. Tamam. Güzel arkadaşlar. Gerçekten Piper oynamak benim işim ya. Gerçekten Piper oynamak benim işim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İkimiz de öldük. Arkadaşlar ikimiz de öldük. Hızlıca gelirsem şuradan. Ultim. Hayır, Yunus gelmedi. Akıllılık yaptı. Arkadaşlar aksesuarlarımı saklayacağım. Bir saniye. Aa, çalı yıldız gücünü seçmiş. Şunu al. Çok iyi. Çalıda bile vuruyorsun be Mert. Çalıda bile vuruyorsun ya. Arkadaşlar galiba 3-0 mükemmel bir şekilde alacağız. Şunu al sen. Çok güzel vurdu. Çok güzel. Ben bir alkışlamak istiyorum gerçekten. Arkadaşlar helal olsun yani. Bir söz vardı ya. Yiğidi vur hakkını yeme miydi? Yok. Arkadaşlar vallahi hep böyle bir şeyleri hatırlayamıyorum. Şunu al. Bir saniye, aksesuarım kalmamış mı? Öldük. O da öldü. 12-8. Bir saniye bak, galiba bunu kaybedeceğiz gibi. Bir saniye zıplamayacağım. Biraz ciddi oynayalım arkadaşlar. 12-8. Olmaz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yunus, Yunus bir saniye. Bir saniye kral. Tamam, tamam çok iyi. Aldı beni. Alamadı. Şunu al. Olmadı. Can toplamam lazım. Yunus güzel. Arkadaşlar Yunus çok güzel kaçıyor harbiden. Kaçmasını beğendim. Gerçekten video çekmeyi özlemişim ya. 2-3 haftadır video gelmeyince, çekemeyince arkadaşlar. Hem de siz de sıkılmışsınızdır. Gerçekten sıkılanlar kendini yorumlarda belli etsin ya. Üzgün emojisi attı. Ben de mutlu atayım ya. Mutlu. Hadi. Ulti mi attın? Al bakayım, al bakayım.
Neyse. Zaten kapışmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Ve 12'ye 8 çok güzel bir şekilde 3-0 yendik Yunus kankam, helal olsun valla. Gerçekten çok güzel oynadın. Arkadaşlar Yunus'a videoya geldiği için çok teşekkür ediyorum. İstek atıyorsunuz gerçekten sizlerle de birlikte. Bu arada VS atmadığım kişileri VS atmak ve benle VS atmak isteyenler yorumda kendini belli etsin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Katılma isteği iptal. Ne oluyor arkadaşlar? Hadi sizleri çok seviyorum. Bay bay.